Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sınavda gelebilecek soruları analiz etmeye devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bu sınavı kazanacağız. Ne olursa olsun bu sınavı kazanacağız arkadaşlar. Birinci sorudan başlıyorum hemen. P asal sayı iken 2 üzeri P eksi 1 biçimde yazılabilen sayılara mahvolmuş sayı denir. Bu ne biçim soru? Buna göre sayılardan hangileri mahvolmuş? Bu ne biçim soru hakikaten? Şimdi arkadaşlar bakalım. P bir asal sayı. Asal sayılarla ilgili bir soru arkadaşlar. Bakın P asal sayı olacak. 2 üzeri P eksi 1 bir de asal sayı olacak. Şimdi sevgili arkadaşlar daha önce de böyle bir soru çözmüş olabilirim. Çünkü önemli bir soru gelebilir. Şimdi asal sayıları sırayla yazalım. 2, 3, 5, 7, ondan sonra 11, 13 bu şekilde yazdık. Şimdi P'ye 2 dersek, yani şuraya 2 dersek ne olur? Burası 2'nin karesi eksi 1 olur. 2'nin karesi 4, 4'ten 1 çıkar 3. 3 neymiş mesela? Mahvolmuş bir sayıdır. Var mı burada? Yok. P'ye 3 dersek burası 2 üzeri 3 eksi 1 olur. 2 üzeri 3 8. 8'den 1 çıkar 7 de mahvolmuş sayıdır. Yok. Ondan sonra 5 dersek burası 2 üzeri 5 eksi 1 olur. 2 üzeri 5 32, 32'den 1 çıkar. 31 mahvolmuş. Eyvallah mahvolmuş. Bulduk bir tanesini. Ondan sonra şuraya kadar geldik. 7 dersek 2 üzeri 7 eksi 1. 2 üzeri 7 128'dir. 128'den 1 çıkar 127. Bu da mahvolmuş. Bu da var. 63'ü bulamadık arkadaşlar. Zaten 5 ile 7 arasında başka asal sayı olamayacağı için 31 ile 127 arasındadır 63. Dolayısıyla bu mahvolmamış. Bu kendisini kurtardı. Biz de mahvolmadık. Yani 1 ile 3'ün 1 ve 3 oluyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacaktır. Böyle bir soru gelebilir, haberiniz olsun. Şimdi devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Buket sırasıyla 1 mavi, 2 yeşil ve 3 kırmızı boncuğu yeterli sayıda bir ipe dizmiş. Sonra boncukları bu renk dizilimine korunacak şekilde aynı işlemi belirli sayıda tekrarlayacak bir şekilde kolye yapmıştır. Buket bu kolyeyi boş bir kutuya yerleştirdiğinde kolyedeki bazı kutucukların kutunun iç kısmında, diğerlerinde ise şekildeki gibi kutunun dış kısmında görüldüğü gibidir diyor. Kutunun içindeki kırmızı boncukların sayısı kutunun içindeki yeşil boncukların sayısından 15 fazla olduğuna göre kolyede kaç tane mavi boncuk vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar mahvolduğumuz zamandır. Sevgili arkadaşlar bir tane Buket ne yapmış? Sırasıyla 1 mavi, 2 yeşil, 3 kırmızı diye yapmış. Doğru mu? Evet, evet, evet. Şimdi bunları sırayla yazacağım, tamam mı? Sırayla yazacağım. Yani mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı. Pardon, bir tane kırmızı daha var. 3 tane kırmızı olacakmış. Anlaşılsın diye biraz, biraz yazacağım arkadaşlar. Mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, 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 mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Hocam hepsini yazacak mısınız? Valla bir dur, bir dur, bir burada bir şey yapıyorum. Bak aklımı karıştırdın ha. Mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha yazayım. Mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, kırmızı arkadaşlar. Şurayı yazmayalım. Şurayı yazmayalım arkadaşlar. Şurası yokmuş gibi düşünün. Yani burada bir nokta nokta koyacağım. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz çünkü. Şimdi kutunun içinde nereden başlıyor? Bakın bir tane mavi, iki tane yeşil, bir kırmızı kutunun dışında kalmış. Aynen şurası gibi. Ondan sonra sağ tarafa baktığımızda 3 tane kırmızı, 2 tane yeşil, bir tane mavi ve bir tane kırmızı. Şuraya kadar bunlar kutunun dışında. Diğerleri hepsi kutunun içindedir. Tabi toplam kaç tane var bilmiyoruz. Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Hocam bunu neden sildin? Nokta nokta koydum. Çünkü kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi bundan sonra dikkat etmemiz gereken bir şey var. Yani bu seri nedir? Normalde 1 mavi, 2 yeşil, 3 kırmızı. Bakın 1 mavi, 2 yeşil, 3 kırmızı. Şuraya kadar sonlanıyordu. Ondan sonra tekrar kutunun içinde şöyle bir tekrarlama olacak. Mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı diye gidiyor. Yine mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı diye gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra en son mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı. Şurası zaten grup oluşturmuyor. Çünkü bir tane kırmızı devre dışı kaldı. Zaten kutunun dışına baktığınızda yine seri bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani bu şekilde bir mod yakalamanız lazım. Şimdi kutunun içinde benim dikkat etmem gereken bir şey var arkadaşlar. Yani mavi, yeşil, yeşil, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bakın hepsini gruplandırdım. Burada kaç tane bu gruplardan kaç tane? Yani şunları görmeyin, tamam mı? Şu başla sonu görmeyin. Şu gruplardan acaba kaç tane var? Çünkü her bir grupta 3 tane kırmızı var arkadaşlar. Bakın 3 tane kırmızı var ve 2 tane de yeşil var. Her bir grupta 3'ten 2 çıkar. Kırmızıların sayısı yeşillerin sayısından 1 fazladır her bir grupta. Zaten bana diyor ki toplam bütün boncuklarda, bütün ipte kırmızı boncukların sayısı kutunun içindeki yeşil, kutunun içindeki kırmızı boncukların sayısı kutunun içindeki yeşil boncukların sayısından 15 fazladır. Kutunun içine bakalım arkadaşlar. Tamam, bunlar da kutunun içinde ama ben şunu düşünelim. Şunu düşünmek istiyorum arkadaşlar. Burada toplam kaç tane grup var? Örneğin şu an tahmin ediyorum 13 tane grup olsun, tamam mı? 13 tane grup olsun. Her bir grupta kırmızıların sayısı yeşillerin sayısından bir fazladır. O zaman 13 tane grup varsa eğer bunlardan şunları saymazsak 13 tane fazla oldu. Yani kırmızıların sayısı yeşillerin sayısından 13 fazla oldu. Şimdi mesela şu kutunun içindeki geriye kalan şunlara baktığımızda 2 tane kırmızı var, 2 tane de yeşil var. Yani burada kırmızı yeşilden fazla değil. Bunu hesaba katmamıza gerek yok. Ama burada da 2 tane kırmızı olduğu için 13 tane fazlalık bulmuştuk. Burada da 2 tane kırmızı fazla. 13, 2 daha toplam 15 tane kırmızı fazla. Gerçekten yeşilden fazla oldu. Hocam anlamadım. Hemen B planı, B planı, B planı. Şu gruplardan kaç tane var? 13 tane var. 13 her birinden 3 tane kırmızı var. 13 çarpı 3 39 tane kırmızı buradan geldi. Burada 2 tane kırmızı var. Burada 2 tane kırmızı var. Kutunun içine bakıyorum. Toplam 4 kırmızı oldu. Dolayısıyla kırmızıların sayısı ne oldu? 43. Kırmızıların sayısı 43 oldu. Peki yeşillerin sayısı kaç? Şu gruplardan kaç tane varmış? 13 tane varmış. Her grupta 2 tane yeşil var. 13 çarpı 2 26 tane yeşil oldu. Artı bakın burada da 2 tane yeşil var. O gruba dahil değil. Onu da hesaplarsak 28 tane de yeşil var. Gerçekten bakın 15 fazlalık çıktı. Dolayısıyla arkadaşlar toplam kaç tane mavi boncuk olduğunu söylemiş. Şimdi kutunun içine baktığımız zaman buradaki gruplardan, yani şu gördüğünüz gruplardan 13 tane varsa ve her bir grupta bir tane mavi var. O zaman 13 tane mavi buradan var. Şurada mavi yok. Burada bir tane var, 14 oldu. Burada bir tane var, 15 oldu. Bir de burada kutunun dışında bir tane var, 16. Toplam 16 tane mavi var. Toplam boncuk sayısı da sorabilirler arkadaşlar. Bu şekilde çözüyoruz ve bu sorudan da kurtuluyoruz. Sevgili arkadaşlar, sayısal mantıkta bu tarz bir soru gelebilir, haberiniz olsun. Verilen karelerden oluşan sistemle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her sistemde karenin içinde bulunan pozitif tam sayılar birbirinden farklıdır. Birbirine bağlı bulunan kareler alttaki sayılar üstteki sayıların pozitif bölenleridir. Örnek vermiş. Örneğin bakın 10, 2, 5, 2 ve 5 10'un pozitif bölenleridir. 1 de 2 ile 5'in ortak bölenleridir arkadaşlar. Yani kısacası bunu bölenleri buraya yazıyormuş. Bunu bölenleri ve bunu bölenleri buraya yazıyormuşuz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus daha var. Pozitif tam sayılar birbirinden farklıdır. Yani bütün kutucuktaki sayıların hepsi birbirinden farklıdır diyor. Şekilde verilenlere göre x artı y toplamı en az kaçtır? Şimdi y sayısı 3'ün katıdır. Arkadaşlar burada tek bir ihtimal çıkıyor. Şimdi burada belli ki bunlardan bir tanesi 1, bir tanesi 2 olacak. Şimdi 3, 3'ü buraya 6 yazabiliriz normalde. 6 yazabiliriz. Ve buraya da 12 yazabiliriz arkadaşlar. 12 yazarsak bakalım başımıza ne gelecek? Çünkü en az dediğine göre x ve y'ye en küçük değerleri vereceğiz. O zaman 12'yi bölen ne var? Buraya ne diyebiliriz? 4 diyebiliriz örneğin arkadaşlar. Eğer bu şekilde davranırsak, örneğin diyelim ki 6'nın bölenleri 1, 3, mesela diyelim ki buraya 3 yazdık, tamam. Buraya 2 yazdık. Mesela 4'ü bölüyor. Mecburi buraya da 1 ya da bir şey yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Ya da buraya 2 yazarsanız, buraya 1 yazarsanız, buraya da 2 yazarsanız yine 2 tane 2 oldu. Bu şekilde olmuyor. O yüzden arkadaşlar buraya mesela atıyorum 12 diyelim. Buraya 24 diyelim. Bakalım bu şekilde olacak mı? 24 dersek buraya da en az 4 diyebiliriz arkadaşlar. Eğer 4 dersek 4'ü bölen sayılar 1 ve 2'dir. Buraya da 3 ve atıyorum ne diyebiliriz? 6 diyebiliriz. Dolayısıyla bakın bütün kutudaki bütün sayılar birbirinden farklı oluyor. Tek ihtimal budur. Diğer ihtimalleri siz kendiniz de denersiniz. 24 ile 4'ün toplamı en az 28'dir diyebiliriz arkadaşlar. Eğer bu şekilde vermezsek olmuyor ne yazık ki. Diğer ihtimalleri artık size bıraktım. Geometriyi sevmeyenler, geometriyle ilgili bu tarz bir soru gelebilir arkadaşlar. Şimdi yarım çember verilmiş. Tamam. EF eşittir FD'ymiş. Şurayla şu eşit. Ondan sonra burayla burası eşit. X ile Y arasında nasıl bir bağıntı var diye sormuşlar. Sevgili arkadaşlar burası bir kiriştir. O zaman merkezden kirişe indirilen doğrular dik olur. Bunu bilmemiz lazım.
Ondan sonra burası bir yarıçap. Burası da yarıçap. Pardon, özür diliyorum. Özür diliyorum. Burası yarıçap, şurası da yarıçap. Dolayısıyla burası buraya eşittir. Soruda şuyla şunun eşit olduğunu vermiş. Dolayısıyla buyla bu eşit oldu. Yani burada bir ikizkenar üçgen çıktı. Yani buranın tamamı 180'dir arkadaşlar. 90 ise şuraya da 90 kaldı. O zaman şuraya ne dememiz lazım? 90 eksi x dememiz gerekiyor. Tabi burada bir ikizkenar üçgen var. Şurası 90 eksi x ise şurası da 90 eksi x olmak zorunda. Üçgenin iç açıları toplamı 180'dir. Toplarsam 90 90 daha 180 eksi x eksi x eksi 2x artı bir de ne var? Y var. Toplam eşit 180 olacak. 180'ler gitti. Eksi 2x'i karşıya gönderirsem y eşittir 2x sonucuna ulaşıyoruz. Cevabımız Adana olacak. Fonksiyonlarla ilgili arkadaşlar bu tarz basit bir soru gelebilir, haberiniz olsun. Şimdi mesela burada f2 eşit 6 ise f6'yı sormuş. X yerine ilk başta 2 yazıyorum. X gördüm. Her yere 2 yazıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla f2 eşittir 2 tane f2 2 daha 4 eksi 2 oldu. Şimdi burada f2'ye 6 vermiş. Yani şurayı bize kaç vermiş? 6 vermiş. Dolayısıyla arkadaşlar eksi 2'yi karşıya artı 2 olarak gönderirsem 8 eşittir 2 tane f4 olur. F4 olur. 8'i 2'ye bölsem 4. Yani F4 eşit 4 sonucuna ulaşıyoruz. Demek ki F4 4'e eşitmiş. Peki benden neyi soruyor? F6'yı soruyor. Bu sefer x gördüm her yere 4 yazıyorum arkadaşlar. F4'e ulaştım ya. Yani şuraya 4 yazıyorum. Buraya 4 yazıyorum. Şuraya 4 yazıyorum. O zaman burası ne oldu? F4 eşittir 2 tane 2 tane 4 ile 2'nin toplamı F6 eksi 4 oldu. F4'ü de biz kaç bulmuştuk? 4 bulmuştuk. Yani ben şuraya 4 yazabilir miyim? Yazabilirim. Eksi 4'ü artı 4 olarak buraya gönderdim. 8 eşittir 2 tane F6'ya 8'i 2'ye böldüm. Kaç çıktı? 4 çıktı. Yani F6 eşittir 4 sonucuna ulaşmış oluyoruz. Vakit kaybetmeden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Bakın bu tarz bir soru gelebilir. Özellikle geometriyi sevmeyenler arkadaşlar, bir netiniz olsun istiyorsanız bu soruya dikkatlice bakın. Çünkü gerçekten hani çok fazla bir şey bilmenize gerek yok. Yani teorik olarak bir şey bilmenize gerek yok. Akıl yürüterek de bulabiliriz. X, Y koordinat düzleminde verilen sayacın orijine göre simetri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle orijin ne demek arkadaşlar? Orijin burası. Yani buranın buraya göre simetriği buralara bir yere gelecek. Doğru mu? Mesela cevap Bursa olamaz. Doğru mu? Çünkü burası olamaz. Orijine göre simetrik derse arkadaşlar, simetrik ne demek? Aynadaki görüntüsü demek. Yani sanki burada bir ayna varmış gibi bunun aynadaki görüntüsü buraya geleceği için cevap Bursa olamaz. Çok güzel. Onu eledik. Bu tarz durumlarda size tavsiyem şudur arkadaşlar. Bu görüntüyü ilk önce buraya getireceğiz, sonra buraya getireceğim. Tamam mı? Bu daha kolay oluyor. Bu benim kullandığım, şahsi kullandığım bir tekniktir arkadaşlar. İlk önce burası bir aynaymış gibi düşüneceğim. Tamam mı? İlk önce burası bir aynaymış gibi düşünün. Sanki burada bir ayna vardır. O zaman bunun aynadaki görüntüsü burada olmaz mı? Nasıl bir görüntü olur? Bunun simetrini çizeceksiniz arkadaşlar. Yani mesela 5'in aynadaki görüntüsü nasıl olacak? Şöyle bir şey olacak.
Sıfırın aynadaki görüntüsü şöyle olacak. Ondan sonra iki noktanın zaten aynı. Bunun aynadaki görüntüsü nasıl olacak arkadaşlar? Şöyle bir şey olacak. Ondan sonra şunun aynadaki görüntüsü nasıl olacak? Şöyle bir şey olacak, tamam mı? Şimdi bu sefer buraya getireceğiz. Çünkü orijine göre simetri diyorsa buraya gelmesi lazım arkadaşlar. Bu sefer x eksenini ayna gibi düşüneceğiz. Sanki bu bir aynaymış gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Bunun aynadaki görüntüsü buraya gelecek. Şimdi beraber izleyelim. Mesela bunun aynadaki görüntüsü nedir arkadaşlar? Yani şunun şu aynadaki görüntüsü nedir? Bakın sırayla çiziyorum. İlk önce şunu çiziyorum. Sonra şunu çiziyorum. Sonra bunu çiziyorum. Sonra şöyle çiziyorum. Anlaşılsın diye öyle yapıyorum arkadaşlar. Sonra bunu çiziyorum. Mesela şunun aynadaki görüntüsü buradadır. Sıfırın aynadaki görüntüsü zaten aynı olacak. Onu görmüşsünüzdür. Ondan sonra bu 5'in aynadaki görüntüsü ne olacak arkadaşlar? Bakın sırayla çizin, tamam mı? Sırayla. Mesela şu çizgiyi çeksem şöyle oldu. Bu biraz daha uzaklaştı. Ondan sonra bu tarafa doğru gitmem lazım. Sonra yukarı doğru. Sonra şöyle gitmem lazım. Ondan sonra bunun aynadaki görüntüsü ne olacak arkadaşlar? Yine aynı olacak. Yani şöyle bir şey olacak. Yani şıklarda bunu arıyoruz. Şunun orijine göre simetri buraya geldi arkadaşlar. Analitik geometride özellikle geometri çalışmayan arkadaşlarım bunu rahatlıkla yapabilir. Eğer gelirse arkadaşlar, ki inşallah gelir. Şimdi baktığınız zaman hangi şıkta var? Bu burada var gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Bu olamaz çünkü bakın burada 2 var, burada 5 var arkadaşlar. Bu tarz durumlarda şöyle size pratik bir bilgi de verebilirim arkadaşlar. Orijine göre simetri diyorsa bu sayfayı tam böyle çevirip okursanız buyla bu aynı şekilde okunur. O da bilgi olarak eğer gelirse böyle bir şey sayfayı çevirin. Yani tam 180 derece bu sayfayı alacaksınız. Şöyle çevireceksiniz. Tersten okunuşu aynı olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu da ekstradan bilgi olarak vereyim. Bir bekleme salonunda kadın ve erkekler sıra beklemektedirler. Bu bekleme salonundan birkaç kadın çıkıyor ve salonda kalan erkeklerin sayısı salonda kalan kadınların sayısının 3 katı oluyor. Daha sonra salondan birkaç erkek çıkıyor ve salonda kalan kadınların sayısı salonda kalan erkeklerin sayısının 4 katı oluyor. Bu salonda toplam 20 kişi çıktığına göre başlangıçta salonda kaç kişi var diye sormuş. Gerçekten çıkabilecek zor sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Hemen buraya kadın yazıyorum ve buraya da erkek yazıyorum. Toplam kaç kişi çıkmış? Toplam 20 kişi salondan çıkmış. Toplam kaç kişi var bilmiyoruz. Arkadaşlar bu tarz sorularda sondan başa gidiyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Sondan başa gidiyoruz. Yani gerçekten biraz gıcık bir soru. İlk başta kaç tane kadın var bilmiyoruz. İlk başta kaç tane kadın var bilmiyoruz. Kaç tane erkek var onu da bilmiyoruz. Bakın sırayla okuyalım. Bu bekleme salonundan birkaç tane kadın çıkıyor. Birkaç tane kadın eksilmiş arkadaşlar. Yani kaç tane kadın eksilmiş bilmiyoruz. Tabii erkekler ilk başta çıkmamış. Daha sonra ne olmuş? Daha sonra salonda kalan erkeklerin sayısı salonda kalan kadınların sayısının 3 katı oluyormuş. Yani bu bunun 3 katı oluyormuş.
Ve daha sonra birkaç tane erkek çıkıyormuş. Yani ikinci aşamada bu sefer birkaç tane erkek çıkıyor arkadaşlar. Ve son durumda ne olmuş? Bakın son durum bizim için çok önemli. Salonda kalan kadınların sayısı salonda kalan erkeklerin sayısının 4 katı oluyormuş. Yani bu bunun 4 katı oluyormuş son durumda. Son durumda x tane erkek varsa 4x tane kadın vardır diyebiliriz. Şimdi bir önceki aşamaya baktığınızda yani ikinci aşamada sadece erkekler salondan çıkmıştı. Kadınlar çıkmamıştı. Dolayısıyla burada da kadınların sayısı 4x'tir diyebiliriz. Peki bir önceki aşamada yani birkaç tane kadın çıktıktan sonra ne oluyordu? Birkaç tane kadın çıkıyor ve salonda kalan erkeklerin sayısı salonda kalan kadınların sayısının 3 katı oluyormuş arkadaşlar. Yani birkaç tane ilk aşamada birkaç tane kadın çıktıktan sonra erkeklerin sayısı kalan erkeklerin sayısı kadınların sayısının 3 katı oluyormuş. Bu bunun 3 katı olacak demiş arkadaşlar. O zaman bunu 3 ile çarpsak demek ki burası 12x'tir. Olayı buraya kadar getirdikten sonra gerisi inanın çok basit arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman burada sadece erkekler çıkmıştı ikinci aşamada. Sadece salondan erkekler çıkmıştı. Kaç tane erkek çıkmış? Dikkat ederseniz bundan bunu çıkarın. 11x tane erkek çıkmış, dışarı çıkmış arkadaşlar. Salondan dışarı çıkmış. Zaten toplam 20 kişi, yani kadın ve erkek toplam 20 kişi salondan çıktığını söylüyor. Burada x'e ne diyebilirim? 2 diyemem. Neden? 11 çarpı 2 20. Eğer sadece 2 dersem sadece 22 tane erkek çıkmış oluyor. Halbuki toplam kadın erkek toplam 20 kişi çıkmış. O zaman x'in alabileceği tek bir değer var, 1'dir. O zaman dolayısıyla arkadaşlar burada x 1'dir. Bu ne anlama geliyor? Dolayısıyla burada bir tane son durumda bir tane erkek kalmış, 4 tane kadın kalmış. Burada 4 tane kadın var. Burada 12 tane erkek var arkadaşlar. Bunları söyleyebiliriz. Toplam 20 kişi dışarı çıkmış. Şimdi baktığınız zaman son aşamada toplam 11 tane erkek dışarı çıkmıştı. İlk aşamada da sadece kadınlar çıkmıştı arkadaşlar. Toplam 20 kişi çıktığına göre 11, 9 daha 20. Yani son durumda 11 tane erkek çıkmışsa demek ki ilk durumda da 9 tane kadın çıkacak ki 9, 11 daha toplam 20 kişi dışarı çıksın. Şimdi burada 9 tane kadın dışarı çıktıktan sonra kadınların sayısı 4 oluyorsa o zaman başlangıçta kadınların sayısı 13'tür. 13'ten 9'u çıkarsak 4 olur. İlk aşamada erkekler hiç dışarı çıkmamıştı arkadaşlar. Dolayısıyla burada 12 tane erkek varsa burada da 12 tane erkek var. Toplam salonda başlangıçta kaç kişi var diye sormuş. 13 ile 12'nin toplamı kaç eder? 25 eder. Bu denklemle de çözülür ama çok uzundur arkadaşlar. Denklemle çözerseniz çözümü oldukça uzundur. Ben bu şekilde yoğun olarak, felsefi olarak çözdüm. Umarım anladınız arkadaşlar. Anlamadıysanız da moralinizi bozmayın. Gelme ihtimali var sadece arkadaşlar. Hani kesin gelir mi bilmiyorum ama gelme ihtimali var. Sınavdan önce sınavda gelebilecek soruları sizlerle paylaşıyorum ki başarılı olun. Sevgili arkadaşlar, kanala abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.